Demokrasi dediğimiz şey sadece sayısal çoğunluk değildir. Elbette demokrasilerde sayısal çoğunluk da önemli bir araçtır. Ancak sayısal çoğunluk demokrasinin asgari gereklerini ortadan kaldırmayı gerektirmez. Benim çoğunluğum var, istediğimi yaparım anlayışı demokratik bir anlayış değil. Demokrasinin asgari gerekleri olan saygıyı, diyaloğu, hoşgörüyü, adaleti, hukuku, vicdanı, farklılıklara saygıyı bir kenara bırakarak sadece sayısal çoğunlukla meclisleri çalıştırmaya kalkarsanız elbette kendi çıkardığınız işleri bile bir en kısa zamanda tekrar değiştirmek zorunda kalırsınız. İktidarlar kendisine oy versin vermesin herkesin iktidarı olma sorumluluğu hareket etmeli. Çoğunluklar da bu ülkede kendisine oy vermeyen kesimlerin de hassasiyetleri olduğunu bilmeli ve ona göre hareket etmeli. Elbette iktidar partisi olarak bir öneri getirebilirsiniz. Her önerinizi de muhalefete onaylatmak durumunda da değilsiniz. Çünkü sayısal çoğunluğunuz size o hakkı veriyor. Ama iktidar çoğunluğu başka bir parti eliyle de bu çoğunluğu sağlıyor olsanız da başka partilerin itirazlarınızı dinlemenizi, sivil topluma kulak kabartmanızı, meslek kuruluşlarının itirazlarına kulak kabartmanızı ortadan kaldırmaz. Şayet bizi dinleme lütfunda bulmuş olsaydınız sizlere şunu diyecektik. Siz ki on iki Eylül'ün geçici on beşinci maddesini değiştiren bir iktidarsınız. Askeri darbeyi yapan generaller bile dokunulmaz olamaz demişsiniz. Referandumda bunu bir devrim olarak yapmışsınız. Ne getiriyorsunuz bu yasada? Diyorsunuz ki T M S F tarafından atanan kayyumlar şirketleri istediği gibi yönetsin, herhangi bir sorumluluğu olmasın. Ya siz askerlere bile dokunulmazlığı kaldırmış bir iktidar olarak bunu içinize sindirmemeniz lazım. Hatırlatmasını yapıyoruz size. Bu dostane ve kardeşçe bir hatırlatmadır. Bir diğeri, AK Parti iki bin ikiden bu yana bizim de yer yer takdir ettiğimiz özgürlük ve demokrasiyle ilgili önemli adımlar attı. Ceza kanunlarındaki birçok müphem maddeyi somut hale getirdi ve hakimlerin keyfi olarak onu demokrasinin kılıcı gibi muhalefetin boynunda sallandırmasını ortadan kaldırdı. Ama bugün Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği terör örgütüne üye olmamayla birlikte terör örgütü adına suçu soyut gerekçelerle yeniden önümüze getiriyorsunuz. Bunları konuşalım diyoruz. Bunlar üzerinde müzakere edelim diyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Bizim sayısal çoğunluğumuz var. Üç günde mi bunu çıkaralım? İki günde mi? Siz bilirsiniz. Biz de diyoruz ki bu kanunu çıkarmak için iç tüzük ve yasa neyi gerektiriyorsa yapın buyurun. Elbette sayısal çoğunluğunuz var. Kürsüyü işgal edecek halimiz yok. Günün sonunda zaten bunu çıkaracaksınız. Ama biz de iç tüzükten kaynaklanan bu demokratik hakkımızı kullanmak istiyoruz. Sırf size zorluk çıkarmak, sırf bu meclisi daha uzun süre çalıştırmak için yapmıyoruz ki. Belki bu iç tüzük direnişiyle bir an olsun sizi düşünmeye sevk ederiz. Belki bu iç tüzük demokratik direnişiyle ya bir de bunlar ne düşünüyor, neye itiraz ediyorlar bir dinleyelim çabasıdır bizim çabamız. Yoksa değerli meclisin vaktini almak, milli meselelerle ilgili konularda burada tartışma çıkarmak için bunları da dile getirmiyoruz. Ama şunu bilin ki sayısal çoğunluğumuz var, istediğimizi yaparız derseniz biz de muhalefette bulunan bir parti grubu olarak Saadet Partisi ve Gelecek Partisi olarak diyoruz ki evet, sayısal çoğunlukla çoğunluk sizin olabilir, ferman da sizin olabilir ama unutmayın muhalefet olarak bütün haklarımızı sonuna kadar kullanacağız diyoruz. Genel kurulu saygıyla.
Sayın